Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi bir köprü altından sizlere merhaba diyorum çünkü biz şu an Seul'de değiliz. Seul'ün hemen yan tarafında Namyangju diye bir şehir var. Ve benim kayınvalidem Namyangju'da oturuyor. En son videomu izleyenler bilir, söylemiştim Jinsu'nun anneannesinin kabristanını ziyarete gideceğiz diye. Ve videolamak istediğimi bugün de söylemiştim. Şimdi neden köprü altındayız? Çünkü bizim arabamız yok ve şu an henüz almayı düşünmüyoruz. Çünkü araba demek masraf demek. Biz şimdi metroyla kayınvalidemin yaşadığı şehre geldik. Burada araba kiraladı Jinsu. Daha önce rezervasyon yaptı. Şu an arabayı arıyor. Plakasından bulmaya çalışıyor yani. O arabaya bineceğiz. Kayınvalidemin evi hemen istasyona beş dakika mesafede. Bu arada bu köprü metronun köprüsü. Biz metro bunun üstünden geçiyor yani. Biz onun aşağısındayız. Burası otopark. Neyse. <laughs> Bu gerekli bilgiyi de verdiğime göre. Neyse, Jinsu arabayı bulacak. Sonra gidip kayınvalidemi alacağız. Buraya böyle bir buçuk iki saat mes- mesafede biraz böyle şehir dışında mezarlık binası. Arkadaşlar Jinsu arabayı buldu ama tekrardan metronun giriş tarafına doğru geldik. Çünkü sabırsız kayınvalidem şey dedi. Beni almaya ne geleceksiniz, uğraşmayın. Bizim evin, apartmanın buraya gelirseniz arabayla daha sonra yolunuz ters düşüyor falan filan dedi. Ee, yürüyerek yürüyerek şu anda geliyormuş. Yani biz burada onu beklemek zorundayız. Bu arada arkadaşlar ben bugünü videolamak istedim. Çünkü Temu'dan aldıklarım geldi. Ve Temu'dan aldıklarımı bir videonun içinde göstermek istiyorum size. Sadece Temu'dan aldıklarım videosu çekemem. Bugün sadece bir vlog çekersem çok kısa olur. Çünkü kabristanı falan çekmeyeceğim tabii ki de, hani ölülerin yattığı yeri. Zaten o bildiğiniz kabristanlardan farklı. Bu konuyu eve gidince çok daha böyle rahat bir ortamda anlatacağım. Hello. <laughs> Bak hemen kaçıyor. <laughs> Ay evet, yani gerçekten bir eşim var yani, hayalet değil bakın. Her ne kadar kaçsa da. Ee, ama hani şöyle söyleyeyim, bugünü videolamak istiyorum çünkü bugün de bir anı kalsın istiyorum. Ama çok fazla çekim yapamayacağım için çok kısa bir video olacak. Temu'dan aldıklarım hep böyle kıyafet olduğu için öyle size gösterip anlatabileceğim şeyler değil çok uzun uzadıya. Dolayısıyla günü videoluyorum. Kısa bir video olsa bile, Temu videosu da kısa bir video olsa bile ikisini birleştirince sizlere bir içerik çıkartabilirim diye düşündüğüm için video çekmeye karar verdim. Öyle. Arkadaşlar arabamızı aldık. Kaynanamın gelmesini bekliyoruz. Ay bu kayınvalide, kaynana lafını da sevmiyorum ama ne yapayım ya. Şimdi Jinsu'nun annesi desem çok ötekileştirmiş olacak. Neyse, annemizin gelmesini bekliyoruz diyelim. Arabanın içi çok karanlık. Videoda çok aydınlık çıkıyor ama aslında aydınlık değil yani. Karanlık. Evet, bakıyorum gözlüksüz gayet aydınlık çıkıyor.
Gerçekten de çok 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 uykum geldi. Muhtemelen ben yolda giderken uyuyacağım. Ama yolda giderken size yolları biraz çekerim. Evet, pilot kaptanımız önde. Araba siyah. Arabanın koltuğu siyah. Jinsu'nun saçı siyah. Jinsu'nun şeyi, kıyafeti siyah. Bir tek yüzü çıkıyor şu anda videoda. Bir de şöyle gözlüğü.
이게 빨리 차선 변경해야 돼.
아니 지금 이게 커브여서 뭐가 많이 많긴 했어.
차선 하나 더 저쪽으로. 일 차선으로.
다음 안내까지 육 점 킬로미터 남았습니다.
잠깐만.
박스형으로 두는구나 내가. 박스형. 씨씨티비. 우리나라에 지금 애들이 없고 실종신고도 많이 나네. 장기 밀매인이라고 그러더라고. 근데 무속인으로 다 갈라가지고 갔다가 장기 밀매인이나 중국인들이 우리나라에 많이 들어와서 데려오니까 그런 일이 더 발생한 거지. 그러니까 밖에 나가지 말고 끝나면 바로바로 집에. 많아 보이지가 않아?
뭐 과일 같은 거 원래 가져오잖아.
Arkadaşlar şu binalar kabristan, yani mezarlık neyse. Çünkü külleri var içeride. Biliyorum biraz korkunç ama bunlar bedenlerini toprağın altına koymuyorlar. Yakıyorlar. Küllerini seramik kaselere koyuyorlar. Bu binaların içinde böyle kat kat bir sürü insan yatıyor. Neyse, dediğim gibi detaylı anlatacağım. İçeriye de çekemem ama dışarıdan da olsa çekmek istedim.
힘들다는 생각이 드는 거지. 경력자를 원하는데 일적으로는 경력자인데
뭐냐?
널 niye 얼굴 찍어?
회사의 입장에서는 너무 알려고 하는 게 없는 거지. 그렇게 하면.
<laughs> 내가 죽으니까 바로 안경 쓰네.
응?
아니, 뭐
사람들이 들어와 사람.
Arkadaşlar biz ziyaretimizi bitirdik.
뭐라고?
Şimdi gidiyoruz.
그게 뭐라 그런가 봐.
아 이게 터키말.
응.
브이로그 브이로그 자기 일기 유튜브.
음.
<laughs> Ne söyledik anlamadı kaynanam, diyor ki ne diyor Maviş. Neyse böyle.
찍었어?
좀 기다려.
Binlerce insan burada uyuyor. Huzur içinde uyusunlar, ne diyeyim yani
그게 뭐냐, 지금 뭐
나무.
şimdi. Biz şimdi yemek yemeye gidiyoruz galiba.
팀에,
Ben de bilmiyorum.
팀에.
Gerçekten de videonun kalanında yemek yemeye gittik arkadaşlar. Açık büfe Kore yemekleri satan bir restorana gittik. Biz bu şehre her geldiğimizde mutlaka bu restorana gidiyoruz. Çünkü çok seviyoruz. Cinsu ve ben et seviyoruz ama ben sebze de çok seviyorum. Cinsu sebze hiç sevmiyor. Kayınvalidem tamamen sebze seviyor. Vejetaryen değil ya da vegan değil ama olmaya çok müsait. O yüzden buraya gitmek üçümüz için de çok mantıklı oluyor. Herkes istediği yemeği yiyor. Salatalar, işte tatlılar, çorbalar, her şey her şey, aklınıza gelebilecek her şey var. Ve hepsi Kore tarzı ama yine de Avrupa tarzında yemekler de var. Özellikle de İtalyan tarzında böyle kremalı çorbalar, makarnalar, spagettiler falanlar filanlar da var.
Bakın mesela şu et gibi gözüküyor ama vegan et, soya fasulyesinden yapılmış. Kayınvalideme uyuyor yani. Cinsu mesela tatlı çok seviyor. Burada tatlı var falan filan. Böyle gayet güzel bir restoran. Kore'ye gelirseniz mutlaka açık büfe Kore restoranını, Kore tarzında Kore yemekleri satılan Kore restoranını tercih edin, deneyin derim. Dışarının da manzarası böyle çok güzeldi. Sizin için çekmek istedim. Hemen restoranın önüydü. Bugünümüz böyleydi. Şimdi diğer güne geçiyoruz yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, ben bu aralar hep yaptığım gibi yine videoya kapanış çekmeyi unuttum. Size en son restoranın dışında böyle çok güzel bir gökyüzü manzarasıyla bıraktığımı hatırlıyorum. <laughs> Üstünden çok çok saatler geçtiği için hatırlıyorum diye böyle bir es veriyorum araya. Net konuşmuyorum. Aslına bakarsanız videonun direkt ikinci kısmına, yani Temu ile ilgili alışveriş kısmına geçebilirdik ama söz vermiştim, e, mezarlarla ilgili konuşacağım sizinle diye. Aslına bakarsanız çok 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 aman aman dev bilgilerim yok benim de bu konuda. Bundan ben Kore'ye geldikten sonra Jinsu'dan önce bir tane Koreli erkek arkadaşım olmuştu açıkçası. Onun da mesela ailesi Hristiyandı ve annesi vefat etmişti. Onlar Hristiyan olduğu için ölülerini yakmıyorlarmış. Annesinin, e, kabrini ziyarete gitmiştik. Normal böyle bizim Türkiye'deki gibi kabirdi. Üstü ama böyle tamamen beton kaplıydı ve haç işareti vardı. Hani tek farkı buydu. Daha sonra Kore, hani Kore'deki kabristanlarla, mezarlıklarla ilgili ikinci deneyim işte Jinsu'nun yani eşimin a-, an-, anneannesiyle ilgili deneyimim. Onların da Budist oldukları için, Jinsu bu arada Budist değil ama ailesi Budist. Yani bunlar Budist oldukları için inançlarına göre ölülerini yakıyorlar. Hani birçok a-, eminim hani Amerika filminde falan görmüşsünüzdür ya da işte başka ülke filmlerinde de görmüşsünüzdür ve Kore dizilerinde de görmüşsünüzdür. Yakıyorlar işte şeyle küllerini küçük bir böyle seramikten, çanaktan, çömlekten neyse işte böyle bir kaseye koyuyorlar. Onu da böyle saklıyorlar şeyde, he, hmm, bir tane binada diyeyim. Yani Koreliler en azından bir binada saklıyorlar. Böyle tutup da onu evde saklayamıyorsunuz. Evde saklamak yasak o böyle ölünün, e, vefat eden kişinin naaşının olduğu, küllerinin olduğu, e, şeyi, çömleği evinizde saklayamıyorsunuz. Hatta ben bir dizide izlemiştim ki bir, bir, e, oğlan öldükten sonra annesinin küllerini evde saklamak istiyordu. Çünkü annesiyle olan hani duygusal bağını koparamadığı için o küller evden giderse annesi de gidecekmiş gibi geliyordu ve küllerin o evde olması onun annesinin ölmediği, onu terk etmediği hissiyatı, duygusu verdiği için külleri göndermek istemiyordu ve gelip en sonunda işte bu devletten işte görevliler zorla külleri elinden alıyordu falan da böyle bir dizi miydi, film miydi? Çok uzun zaman oldu. Hatırlamıyorum ama böyle izlemiştim. Yani hatırlasaydım yazardım o dizinin ya da filmin adını aşağıya. O yüzden de evinizde tutamıyorsunuz. Şimdi Hristiyanlar ne yapıyor bilmiyorum ya da, e, hiçbir inanca sahip olmayan Koreliler ne yapıyor bilmiyorum ama, e, eğer ki Budistseniz bu Budistlerin işte böyle kendi binaları oluyor. Senelik aidat ödeniyor galiba onlara. Mesela benim işte yakınımın külleri oradaki binanın içinde yatıyorsa, Ebedi uykusuna orada devam ediyorsa diyeyim. Hani şimdi çok da böyle yanlış bir cümle, cümle kurmak istemiyorum. Bu videoyu izleyen bir Koreli olur, bir Türk olur, ne bileyim Budizm'e inanan bir Türk olabilir. Yani inançlarla ilgili, insanların ebedi uykularıyla ilgili yanlış cümleler kurmak istemiyorum. Kuruyorsam da özür dilerim. Kusura bakmayın, bilerek yaptığım bir şey değil. Bunlar çok hassas konular olduğu için böyle altyazı açmak istiyorum. Yoksa benim videomu nereden izlesin? İşte Türkçe bilen ve Budist olan ya da ne bileyim bir Koreli, ama belli mi olur? Ben bir parantez açayım da gerisini <laughs> yani bırakıyorum ortalığa, ne olacağını bilemem. Şimdi Kore'de benim gördüğüm kadarıyla Budistler ölülerinin bedenlerini yakıyorlar. Yüksek böyle onların fırınları oluyor. Yakın, yakılan yerleri oluyor bedenlerin. Orada yakıyorlar fırın, fırında bedenlerini, küllerini dediğim gibi bir kasenin içine koyuyorlar ve bu kaseleri özel kabristan binaları oluyor. Bugün size gösterdiğim gibi oralara koyuyorlar. Oralarında süresi oluyormuş. Mesela on yıllık süresi oluyormuş. on yılın sonunda aileye soruyorlarmış. Ölünüzün küllerini bu binada ya da saklamaya devam etmek istiyor musunuz? Yoksa almak mı istiyorsunuz? Yani on yıl galiba anladığım kadarıyla yasal bir süreç orada tutmak zorundalar. Ama on yılın sonunda külleri alıp göle dökmek, bir ağacın dibine gömmek gibi böyle seçenekler varmış. Mesela benim kayınvalidem diyor ki beni diyor hiç diyor buraya koymayın. Direkt diyor bir göle atın ya da bir ağacın altına gömün. Hatta kayınvalidem şey dedi, o insanın o ağacın dallarından tekrar doğacağına inanıyorlarmış. Ya da o insanın o küllerini göle attığın zaman o gölün sularından tekrar doğacağına inanıyorlarmış. Yanlış anlamış olabilirim ama ben böyle anladım. Kore filmlerinde değil ama Amerikan filmlerinde, yabancı filmlerde görmüştüm. Hani külleri göle savuruyorlardı. Koreliler de ya, göle savuruyorlarmış ya da ağacın altına dediğim gibi çok gömüyorlarmış. Komik olacak ama kayınvalidem şey diyor, ben o küçücük küpün içinde, çanağın içinde sıkılırım, beni buraya koymayın. Direkt ağacın altına atın beni. Ben diyor ferah ferah durmak istiyorum. Ya arkadaşlar bu düşünce, bak saygı duyuyorum ama ben kesinlikle bedenimin yakılmasını istemezdim. Bu düşünce bana çok ürpertici geliyor ve Jinsu'ya da söyledim. Sen ölürsen senin bedenini de yakmalarına izin vermem. Jinsu Budist değil ama ailesi bizim oğlumuz işte deyip almak istese, yakmak istese izin vermem. Yani ne demek ya benim sevdiğim insanın cayır cayır yakılması, bilmiyorum. Bak saygı duyuyorum ama ben kabul edemem ve hayatımdaki bir insanda yapılmasını istemem. Umarım başımıza öyle bir şey hiç gelmez. Jinsu'ya da zaten söyledim, ben ölürsem benim dedim naaşımı Türkiye'ye gönder, ben senden önce ölürsem. Kore'de kalmak zorundaysa dedim normal bir şekilde gömün. Bana bir yer bulursunuz artık. Çünkü Jinsu şey dedi, bazen dedi inançtan dolayı değil insanlar ee, öl- mezarın hani satıldığı toprak alanı çok pahalı olduğu için ve ailenin durumu olmadığı için de yakılmasını kabul edebiliyormuş. Çünkü yakılması, yakılma, şey, küllerin yakılmasının sonucunda ailenin o külleri muhafaza edecek parası yoksa bile göle serper, ağacın altına döker gibi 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 ya da Ee, Hristiyan bile olsa mesela Hristiyanlıkta e, dahil olduğu mezhep yakılmasında bir mazur görmüyorsa e, Kore'de çok fazla insan gömecek alan olmadığı için yüz ölçümü olarak toprak olarak yakmayı tercih edilebiliyormuş. Hani her zaman sadece Budistler yakıyor diye bir kural da yokmuş. Ama yine altını çiziyorum. Bunlar benim duyduklarım, yüzde yüz doğru demiyorum. Yanlış olabilir. Konu hakkında bilgisi varsa beni bilgilendirirse ve düzeltirse hatalarımı çok mutlu olurum. Hiç gocunmam, hiç yanlış anlamam. Benim bugünüm böyleydi. Videonun bir sonraki kısmında görüşüyoruz şimdi. Merhaba arkadaşlar. Maalesef bambaşka bir günden merhaba. Temu'dan aldıklarımı çekemedim ama size sözüm olsun. Sürekli zaten alışveriş yapıyorum. Bir sonrakine çekerim. Yine söz veriyorum gerçekten. Birçok şeye söz veriyorum ama söz verip de yapmadığım şeyler olursa arada hatırlatın bana. Onları çekemedim çünkü eşyaları çok hızlı kullanmamız gerekiyordu evde ve benim video çekecek halim, vaktim, zamanım olmadı. İzin günümü beklersem de çekmek için videoyu eşyaları hani kullanamıyorduk, çekemedim. Ama bu videonun ilk partını işte kayınvalidemlerle başlatmıştım. O videoyu da çöpe atmak istemedim. Çünkü o gün de hem kendime anı olarak hem de sizlere video olarak paylaşmak istiyorum. Bugün de Gangnam'a gidiyorum. Mira ile gidelim kendimize cilt bakımı yaptıralım dedik. Gangnam'da cilt bakımı yaptıracağımız için bakın gerçekten hiç makyaj yok. Gözaltı morluklarımı görebilirsiniz. Sadece rimel sürdüm. Bir de ruj sürdüm. Ruju zaten silerler. Sordum hani makyaj yapalım mı? Sadece ruj sürebilirsiniz. Biz onu sileriz dedi. Dedim biz sonrasında arkadaşıma da bir şeyler yapmak istiyoruz. Rimel sürebilir miyim? Tabii ki de sürebilirsiniz dedi. Ama tabii ki de suyla falan hani bir şeyler yapacakları için akarsa diye ben rimelimi çantama atacağım. Kapatıcımı vesaire de çantama attım. Cilt bakımından sonra böyle yüzüm biraz dinlensin, kendine gelsin. Hemen e, uygulayacağım zaten. Her zaman gittiği klinik indirim yapıyormuş. Bana dedi haber verdi. Hadi gel dedi birlikte gidelim, kendimizi şımartalım. O yüzden ve saçımı da toplamamı tavsiye etti. Çünkü Mira her zaman gidiyormuş. Dedi salık saçlı asla gelme. Onlar böyle çok kötü bir şekilde topluyorlar dedi saçların salık olursa. Sen kendin topla gel dedi. Ben de böyle güzelce geldirdim. Alnım ay gibi parlıyor. <laughs> Ondan sonra biraz da o yüzden kel gibi duruyorum. Bari kel gibi olmayayım diye gözlüğümü taktım. Neyse öyle işte arkadaşlar. Bir anda böyle bambaşka bir güne zıpladığım için ve size zaman kayması yaşattığım için özür dilerim. Ama dediğim gibi hani o e, mezarlığa gittiğimiz günde çektiğim videoyu sizlerle paylaşmak istiyordum ama sadece onu paylaşsaydım on on iki dakikalık bir video olacaktı. on iki dakikalık video paylaşılmaz mı? Elbette paylaşır. Birçok arkadaşlar, birçok YouTube yapanlar on iki dakikada paylaşıyor ama ben yirmi yirmi beş dakikadan önce paylaşmıyorum. Yani az geliyor bana. Neyse. Bugün de böyle yine Mira ile buluşuyoruz. Bu aralar Mira ile Rümeysa ile çok çok videolar gelebilir. Çünkü çok sık görüşüyoruz. Nazar değmesin, şeytan kulağına kurşun, elem terifiş, kem gözlere şiş. Bu arada arkadaşlar benim bundan önceki videolarımda, hatta bu videonun ilk partını çektiğim zamanlarda Türkiye'de hiçbir sorun yoktu.
Yani yeni yeni bir şeyler ayaklanmaya başlıyordu. O yüzden de ben böyle hani Türkiye'nin sorunlarını hiç ilgilenmiyormuş gibi, hiç kafama takmıyormuş ve hayatımı nasılsa Kore'deyim diye yaşıyormuşum gibi gözükmüş olabilirim sizlere. Ama ben videolarımı çok çok önden çekmiştim. Hani çok böyle stoklu gitmiştim. Sadece her hafta düzenleme yapıyordum. Dediğim gibi bu videonun ilk partı, yani anneyle buluştuğumuz videoda böyle üç hafta önce falan çekildi. Ben sonrasında zaten Temu'dan aldıklarımı çekemedim falan filan da böyle araya bir zaman girdi. O zaman olaylar yeni yeni başlıyordu. Bu kadar büyüyeceğini asla tahmin etmemiştim. O yüzden o videoda da bahsetmemiştim ama şu anda bahsedilmeyecek gibi değil. Çok böyle politik ve siyasi yorum yapmak istemiyorum. Asla kimsenin yorumundan çekindiğim için değil, kimsenin karşıt görüşünden çekindiğim için değil. Sadece bu kanal siyaset kanalı değil ve ben bilmiyorum, yani siyaset yapmak istemiyorum. Ben sağcı veya solcu değilim de demiyorum. Elbette benim de düşüncelerim var kendime göre. Oy kullandığım zaman kullandığım yerler var ama ben şu görüşe karşıyım, bu görüşün yanındayım diye burada açıklamak ve kanalı bu konularla meşgul etmek istemiyorum. Ben sadece bu konuyu neden açtım? Çünkü ülkemin durumuna çok üzülüyorum. O gençlerin durumuna çok üzülüyorum. Yani yediden yetmişe herkesin durumuna çok üzülüyorum ama hayat devam ediyor. Mecburen yaşamak zorundayız. Güney Kore'deyim diye sizleri unutuyorum. Türkiye'nin durumundan haberdar değilim zannetmeyin. Benim ailem hala Türkiye'de yaşıyor. İzmir'de yaşıyor ailem ve kuzenlerim. Ben ne kadar deprem olduğunda çok üzüldüysem iki sene önce, şimdi bu durum da beni çok üzüyor. Gerçekten kamera karşısında ağlamayı sevmem, duygu sömürüsü yapmayı sevmem. Bakın ama gözlerim doldu ve şu an kendimi çok zor tutuyorum. Aslında ağlayabilirim çünkü yüzümde <laughs> hiç makyaj yok yani. Herkese çok sabır diliyorum. Umarım, umarım, umarım en kısa zamanda refaha çıkarız. Sabırlı olun. Yani sabırlı olalım. Tabii ki de ben uzaklardan yaşıyorum. Sadece böyle konuşma olarak destek olabiliyorum ama yani en azından farkındayım bir şeylerin. Farkında olmayan insanlar da en, umarım en az en kısa zamanda aydınlanır, farkındanır. Daha güçlü bir Türkiye için.
Arkadaşlar orada daha fazla konuşamadım çünkü kötü oldum ve ağlamaya başladım maalesef. Ve daha fazla bu can sıkıcı konuları konuşmak istemedim. Zaten insanlar videoyu keyiflenmek için izlemeye geliyor. Videonun geri kalanında birlikteyiz. Güzel bir Han Nehri manzarası eşliğinde kliniğimize geldik. Şu anda da kliniğin böyle her yeri ayna gibi kaplı olan asansöründe beni görüyorsunuz efendim. Klinikteki işim bittikten sonra ben biraz Gangnam'ı gezmek, dolaşmak ve size de göstermek istedim. Mira'nın rezervasyonu benden önce olduğu için onun işlemi önden bitti ve o gidip bir kafede beni beklemeye başladı. Ben de onu uzun zamandır onu çok sevdiğim için, onunla olan arkadaşlığıma teşekkür ve şükran duyduğum için ona böyle minik böyle sembolik bir hediye almak istiyordum. Hem sizinle Gangnam'ı gezdik hem de ona minik bir hediye aldım. Onu da şimdi birazdan sizlere gösteriyor olacağım.
Bakın bu pembiş şey var ya, ondan kendime aldım. Aynısından Mira'ya da aldım. Tüylü tüylü böyle çanta aksesuarı, charm yani. Daha sonra aynı böyle o karakterin el kreminden aldım ve çok tatlı bir çantaya koyup Mira'ya hediye ettim. O da çok beğendi. O bir yandan Mira işle işini yaptı, çalıştı. Bir yandan benimle sohbet etti. Burada bir kırk dakika oturup sonra kalktık.
Hello. Hello. Ancak yeni merhaba diyebiliyoruz. Her yerde müzik, her yerde müzik ya. Aa, yeter artık yani. Sizi mi öptüm Mira'yı mı belli değil.
Sizinle kısaca bir sohbetten sonra yine maalesef ses kaydıyla devam ediyoruz. Böyle oyun salonuna geldik. Mira ile ata bindik. Hipotalamus mudur nedir, böyle değişik bir hayvana bindik. Su oyunları oynadık ama böyle kudurduk kudurduk. Sanki beş yaşındayız ama o kadar iyi geldik, o kadar iş stresimizi attık ki Kore'ye geldiğinizde her yerde bu oyun salonlarını göreceksiniz. Mutlaka deneyin. Bütün Koreli böyle gençler, hatta bizim yaş gibi orta yaşlı Koreliler de diyebilirim. Deli gibi buralara akın ediyorlar. Aşırı aşırı popüler. Biliyorum Türkiye'de de var ama burada bir kültür arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Çok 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 popüler, meşhur. Daha ne diyeyim bilemedim. Bayağı bir reklamını yaptım mekanların. Deneyin ama deneyin. Ve sonrasında yine Gangnam'da böyle çok güzel bir mekana geldik. Yemekleri gerçekten çok güzeldi. Ben her şey çok güzel diyorum çünkü bu videoda biz çok eğlendik. Yani bu videoyu yaşarken çok güzeldi bizim günümüz. Böyle çok her şey benim için up'tı böyle. En zirvede yaşadığım bir gün oldu. Çünkü yemekleri güzeldi, müzikleri güzeldi, çok eğlendik ve videoyu arkadaşlar burada sizinle böylece bitiriyorum. Çünkü eve gittikten sonra daha fazla bir şey çekmedim. Uyudum direkt. Çok eğlendiğim, çok keyif aldığım bir video oldu. Umarım bunu da size de yansıtmışımdır. Umarım siz de eğlenerek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.